Emir, Kıvanç gelin oğlum. Gelin bak.
Dede ben kaldım.
Dede bu ne bitkisi?
Dede bu ne bitkisi?
Dede bu ne bitkisi?
Dede bu ne bitkisi? Bak bakayım bakalım ne bitkisiymiş. Bu biberiye, biberiye. Bunun adı biberiye.
Dede bu ne ağacı?
Ağaç değil, böyle bir şey bitkisi bu.
Çalı.
Çalı bitki, süs bitkisi olarak da kullanılıyor. Gel bakayım.
Dede biberiye güzel kokar mı?
Mis gibi, mis gibi. Bak şöyle elini şöyle şöyle yap, kokla bak. Oh oh oh. Ne kadar güzel kokuyor.
Dede.
İğne yapraklı bir bitki. Bak görüyor musun? Kış yaz böyle yeşil kalıyor. Daha çok Akdeniz bölgesinde yetişiyor. Ama ümumiyetle ülkenin her yerinde yetişebiliyor.
Kokusu nasıl Emir?
Kokusu çam kokusuna benziyor değil mi çocuklar?
Dede bir tane de ben söyleyeyim.
Yap hadi söyle.
Çiçekleri kulu.
Bunun çiçekleri mor mor açıyor bu. Mor çiçekleri oluyor. Arılar çok seviyor bunun çiçeğini. Arılar geliyor. Baharda Mart, Nisan aylarında açıyor.
Ben de bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Neleri faydalıdır yemek?
Vallahi bu işte yemeklere katıyorlar bunu. Biberiye bitkisini böyle et yemeklerine falan katıyorlar. Yapraklarından yağ çıkarılıyor. Efendim kolonya yapımında kullanılıyor. Cilt bakımında kullanılıyor bunun yağı. Cilde çok faydası var biberiye yağının. Bir de mikrop kırıcı özelliği var çok yağının.
Dede bunu sen mi ektin?
Evet ben ektim. Bunu fidancıdan aldık. Böyle küçücük bir saksının içindeydi. Buraya diktik, aşağı yukarı 20 yaş, 22 yaşında bu.
Oo, benden bile büyük.
Çok eski ama bunu zaman zaman kırpıyoruz, böyle şekil veriyoruz falan.
Benden bile büyük.
Çok mu yaşar?
Yani bilmiyorum ama herhalde bir 20-30 sene yaşıyor yani. Evet hadi bakayım. Nasıl kokuyor? Koklayın elinizi. Uf, nefis bir koku var değil mi? Oh ne kadar güzel kokuyor değil mi Emir?
Evet.
Evet.
Güzel kokuyor.
Oh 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 oh. Çok güzel bir bitki ya. Kış yaz böyle yemyeşil kalıyor bunlar. Oh harika. Biberiye bitkisi.